Diyetteyken hepimiz tatlı krizleri yaşıyoruz. Peki bunun çözümü ne? Gelin size bugün bu konuda yardımcı oluyorum. Günlük aldığımız karbonhidrat miktarları yirmi ile elli gram arasında değilse bu tatlı krizlerinize sebebiyet verebilir. Aldığımız karbonhidratların şeker içerikli olmamasına özen gösterin. Benim size önerim her öğünlerinizde ufak bir dilim tam buğday ekmeği tüketebilirsiniz. İkinci soruna gelirsek yeterince sebze tüketmememiz. Bakın sebzeler potasyum ve magnezyum içerir. Ayrıca bağırsaktaki bakteriler sebzelerden elde edilen liflerle beslenir. Sonrasında bunlar bütirat salgılar. Bu ise kan şekerinizi dengelemede ve hücrelere enerji vermeye yardımcı olur. Ve bu şekilde kişi daha az acıkır ve tatlı isteği azalır. Ayrıca magnezyum ve potasyum tek başına şekere karşı iştah azaltan bir yöntemdir. Yani muhakkak öğünlerinizin yanına yeşillik katmayı unutmuyoruz. Peki bunları yaptıktan sonra bile hala tatlı krizlerin devam ediyorsa ufak tefek tüyolar da vereceğim. Canınız çok çektiyse en az yüzde yetmiş oranında olan bitter çikolatalardan tüketebilirsiniz, ufak bir kare olmak şartıyla. Daha faydalı bir tavsiye verecek olursam da hurma yemek tatlı krizlerinizi azaltabilir. Bir tas yoğurdun içine tarçın ve bir tatlı kaşığı bal eklerseniz bu da tatlı krizlerinizi azaltabilir. Meyve tüketebilirsiniz. Özellikle çilek, muz ve elma. Bu meyveler tatlı krizlerinize iyi gelir. Ama her gün olmamak şartıyla. Sadece tatlı krizlerinizden bahsediyorum. Her gün meyve tüketmeyi önermiyorum. Tabii ki bu tatlı krizleriniz psikolojik yönden de olabilir. Yorgunluk ve sıkıntılar bu tatlı krizlerinizi tetikleyebilir. Şimdilik bu kadar ama isterseniz faydalı tatlı krizlerinize iyi gelecek birkaç tarifte paylaşabilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.